Merhaba arkadaşlar. Şimdi üçgende alanın ikinci dersini işleyeceğiz. Bu dersimizde yükseklikleri eşit olan üçgenlerde alana bakacağız. Arkadaşlar bu konu çok önemli. Yani bunu sadece üçgende alan için kullanmayacağız. İşte daha sonra görecek olduğumuz karede, dikdörtgende, paralel kenarda, yamukta bu gibi alanlarda da çok kullanacağız arkadaşlar. O yüzden burayı bilmek bizim için çok önemli. Bakın şimdi burada A B D ve A D C üçgenine baktığımızda arkadaşlar bu iki üçgenin alanları oranı bunların şuradaki uzun taban uzunlukları oranına eşittir arkadaşlar. Yani alan A B D bölü alan A D C, şunun tabanı arkadaşlar A, şunun tabanı B olduğu için A bölü B'ye eşittir. Peki arkadaşlar bu neden böyledir? Çünkü bu iki üçgenin arkadaşlar yükseklikleri eşittir. Peki şunu hemen bir ispatlayalım arkadaşlar. Bakın şuradan A'dan B C kenarına bir dikme çektim arkadaşlar. Bu indirdiğim dikme yükseklik olacak ve bu yükseklik hem arkadaşlar A B D üçgenine ait olacak. Bakın şu üçgene ait. Hem de bakın şuradaki A D C üçgenine ait arkadaşlar. Şimdi ben A B D'nin alanını yazarsam ne olacaktır? A çarpı yani taban çarpı şuraya H diyelim arkadaşlar, yükseklik H bölü iki olacak değil mi? Peki A D C'nin alanını yazarsam ne olacak? Taban ne? B. B çarpı H bölü iki olacak arkadaşlar. Bu iki ifadeyi birbirine bölebilmemiz için ne yapacağız? Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp. A çarpı H bölü iki çarpı iki, iki bölü B çarpı H değil mi arkadaşlar? Şu ikiler gidecek, H'lar gidecek. Ne yapacak? A bölü B olacak. Yani buradan anlayacağımız şey bundan sonra şu. Bir üçgende arkadaşlar alanı paylaştıracaksam burada olduğu gibi neye göre paylaştıracağım? Şuradaki tabanındaki uzunluklara göre paylaştıracağım. Örneğin bakın şurası iki olsun, şurası bir olsun arkadaşlar. Ben buradaki A B C üçgeninin alanını şu iki üçgene paylaştıracak olursam tabanlarının oranına bakacağım. iki, bir. O zaman ben bunu alan olarak A birim verirsem diyeceğim. iki katı olan iki A birimi arkadaşlar buraya vereceğim. Buna göre alan paylaştırmalar yapacağım. Tamam. Evet, devam edelim şimdi örneklerimizle. Bakıyoruz arkadaşlar. A B C üçgen, A B C üçgen iki B D eşit üç D C, tamam oranda verilmiş bize. Alan A B C kırk, kırk santimetre kare ise diyor. Alan e, A B D yani şurası bizden isteniyor arkadaşlar. Peki şimdi ne yapacağız? Bakın şu oranı hemen kullanacağız. Nasıl kullanabilirim arkadaşlar? Ben buraya üç A dersem şuraya iki A demem gerekiyor. Bakın üç A çarpı ikiden altı A, üç çarpı iki A'dan altı A. Eşitlik sağlandı mı? Sağlandı. Hemen yazalım arkadaşlar. Bakın şu kısma yani B D'ye üç A dedim.
D C'ye de iki A dedim. Şimdi bu iki üçgenin yükseklikleri aynı olduğu için alanları ne olacaktı? Tabanlarının oranında dağılacaktı. O zaman iki A'lık taban arkadaşlar iki S verirsem üç A'lık tabana üç S alan vereceğim. Tamam. Toplam alan ne yaptı arkadaşlar? beş S değil mi? O zaman ne yapacak? beş S eşittir kırk olmak zorunda arkadaşlar. Çünkü alan bize ne verilmişti? kırk santimetre kare verilmişti. Böl beşe, böl beşe. S değeri buradan ne bulacağız arkadaşlar? Pardon, şöyle beşler gidecek. S şu beşler gidecek. Sadeleşecek. S değerini buradan sekiz olarak bulacağız arkadaşlar. Bizden istenen A B D alanı üç S ile gösterildiğine göre üç çarpı sekizden burası ne yapacak arkadaşlar? yirmi dört olacak. Şurayı da hesaplayabiliriz. iki çarpı sekizden burası da ne yapacak arkadaşlar? on altı olması gerekiyor. Bakın toplarsak zaten yine ne yapacaktır? kırk yapacaktır. Geçtik bir sonraki örneğimize. Bakalım arkadaşlar yine bize oranlar verilmiş. Şuradan başlayalım. A E eşittir üç E C. O zaman ben buraya A dersem şurası üç A olacak. Değil mi arkadaşlar? Bakın şuraya A dedim. Şurası üç A oldu. İlk olarak oranları bir yazın arkadaşlar. Daha sonra bakalım ne verilmiş bize? B D eşittir iki D C. O zaman şurasına K diyelim. Farklı bir harf kullanalım artık. iki çarpı K. Odan iki K. O zaman burası iki K yapacak arkadaşlar. Şuraya bakın K dedim. B D'ye de iki K dedim. Süper. Daha sonra ne verilmiş arkadaşlar? Alanın tamamı verilmiş. Alan A B C eşittir altmış santimetre kare ise bizden ne isteniyor? A D E isteniyor. Peki ne yapacağız şimdi? İlk olarak arkadaşlar bakın. En küçük yerden başlayın. Yani şuradan bir başlayalım. Şunu görme şimdi. Bak yükseklik olarak burayı al. Tabanlar A ve üç A görüyorsun değil mi? O zaman A'lık tabana S de üç A'lık taban arkadaşlar üç S olacak. Şimdi küçükten bir başladık. Daha sonra açtım. Tamam mı arkadaşlar? Bakın A, B, D gibi D ve A, D, C gibi iki tane daha üçgenim var. Şimdi şuraya dikkat et. Şuraları şimdi dikkate alma. Şimdi şurada arkadaşlar K'lık tabana üç S burada, S de burada dört S düşmüş. Bakın K'lık tabana şu üçgende arkadaşlar dört S düşmüş. O zaman iki K'lık tabana iki katı yani ne düşecek? sekiz S düşecek arkadaşlar. Şimdi alanı parçaladım S cinsinden. O zaman hemen bakalım. sekiz, on bir, on iki S. Doğru mu arkadaşlar toplamda? O zaman on iki S eşittir ne diyeceğim? altmış. Böl hemen on ikiye. Böl hemen on ikiye. S değeri buradan ne olacaktır arkadaşlar? altmışı on ikiye böldüm beş. Bitti. Benden ne istemiş? A, D, E istemiş. üç S mi? üç S ise üç çarpı beşten ne yapacak arkadaşlar? Burası on beş olacak. Hatta tek tek bulalım hepsini. Burası beş olacak. Burası da ne yapacak arkadaşlar? kırk olması gerekiyor değil mi? sekiz çarpı beşten kırk olacak. Bakın toplayınca ne yapıyor yine zaten? altmış yapıyor. Yani arkadaşlar bu tipte verilirse en küçük olan yerden başlayarak büyüterek gidin. Tamam. Ondan sonra kolay olacaktır işleminiz.
Evet, geldik bu soruya. Ne denilmiş bakalım. A B C bir üçgen, tamam. Şurada hemen arkadaşlar oranları yazalım. Şuraya A diyelim. Ee, şu A F'ye üç A diyeceğim o zaman. Hemen yerleştireyim bunu. F C'ye A dedim. A F'ye üç A dedim. Tamam diyoruz. Daha sonra bakın B, E C'ye arkadaşlar K diyelim. B E'ye iki K demem gerekiyor o zaman. E C'ye K dedim. B E'ye iki K diyorum. Bu da tamam. Daha sonra arkadaşlar A pardon B D A D'ye eşitmiş. Tamam. Onun için de hemen farklı bir harf kullanalım. Mesela M diyelim. M diyelim. Şurası şuraya eşit. Peki. Şimdi ne istenmiş benden? Alan A D E F bölü alan B D E istenilmiş arkadaşlar. Peki ne yapabilirim şimdi? Bakın. Burada şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan benim alanı geçişi sağlamam gerekiyor bir yerden. O yüzden ben şunu şuradan bir birleştireyim. Şimdi bu bana neyi sağladı? Bakın arkadaşlar. Şimdi şunu kapatırsam, şuradan başlarsam, farklı bir kalemle başlayalım. S dersem, şuraya bakın arkadaşlar. Taban şurası, tamam mı? Şuraya göre düşünüyorum. A'lık tabana S düştü. üç A'lık tabana üç S. Tamam mı arkadaşlar? Bu tamam. Şimdi kaldırdık burayı. Ne diyoruz şimdi bakın şuraya dikkat edelim şimdi. A, E, C üçgeni ve A, B, E üçgenine bakıyorum. Şimdi şurada arkadaşlar şunu tekrar bakın şöyle bir çizeyim ben. K'lık tabana üç S, S daha dört S düştü. O zaman iki K'lık tabana iki katı olan sekiz S düşmesi gerekiyor arkadaşlar, değil mi? sekiz S düşecek. Yalnız burada bir daha bunlar bölünmüş. Bakın şu kısma A, B, E'ye sekiz S düşecekti. Yalnız buradan D E burayı iki eş parçaya böldüğüne göre bunlar da artık sekiz S'i paylaşacaklar. sekiz S'in yarısı buna, çünkü taban uzunlukları birbirine eşit. dört S buraya, dört S de arkadaşlar ne olacak? Buraya yazılacak. Bitti artık. Benden ne istemişti? Alan A, D, E, F. Kaç S yaptı arkadaşlar? dört burada, üç de burada, yedi. yedi S bölü alan B, D, E istenilmiştir. O ne kadar? dört S değil mi? S'ler sadeleşirse alan için ne diyeceğiz arkadaşlar? yedi bölü dört olacak diyeceğiz. Evet, devam edelim. A B C bir üçgen. Tamam. A D uzunluğu D C uzunluğuna eşit. A E dört santimetre. E B iki santimetre. Daha sonra ne verilmiş arkadaşlar? Alan, alan A E D yirmi santimetre kare ise diyor. Alan B C, E D C bizden istenmiş. Peki ne yapabiliriz şimdi? Peki arkadaşlar yine bakın bir şekilde paylaştırmayı ayarlamam gerekiyor. Nasıl ayarlayabilirim? Düşünüyorum şimdi. Şöyle bir şey yapabilirim bakın arkadaşlar. Şuradan şöyle birleştirsem.
Amacım, tek amacım var arkadaşlar, o da şu. Burada ben hep yükseklikleri eşit olan üçgenler elde ederek tabanları oranda alanlarını paylaştırarak alanlarını ayarlamaya çalışacağım. Peki şunu çekmem ne işime yarar? Şurayı kapatırım arkadaşlar. Bakın A D B üçgenini görüyorsunuz. Şimdi şurasını taban olarak düşünürüm. Tamam mı? Bakın şurasını taban olarak düşünürüm. dört, iki, o zaman tabanları oranında alanları paylaştırırım. Buradan bir faydalanırım. Yani şurayı bulurum arkadaşlar. Bakın dört birimlik tabana yirmi düşüyorsa yarısı olan iki birimlik tabana alanın yarısı düşecek arkadaşlar. on. Bunu yazdık. Tamam. Şimdi burayı açarım. Bu sefer arkadaşlar taban olarak şurayı düşünürüm. Bakın şurayı düşünürüm. Burası toplamda ne kadar? Şuraya dikkat edelim arkadaşlar. Bakın on, yirmi de burada otuz değil mi? otuz santimetre kare. Eşit tabanlar olduklarına göre burası otuz santimetre kareye düşüyorsa arkadaşlar buraya, buraya da otuz santimetre kare düşer. O zaman burası için ne diyoruz? otuz olacak. Güzel. Bitti artık bakın. B, E, D, C istenmişti benden. otuz burada, on da burada ne yapacak arkadaşlar? kırk santimetre kare yapacaktır artık. Veya tüm alanda istenebilirdi arkadaşlar. Ne dersiniz onun içinde? E, ne yapacaktır? altmış santimetre kare yapacaktır. Yani burada ne yapıyoruz bakın. Amacım arkadaşlar e, gerekli birleştirmeleri yaparak yükseklikleri eşit olan üçgenler elde etmek ve o üçgenlerin tabanları oranından faydalanarak tüm alanı bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, devam edelim. A B C bir üçgen. Daha sonra B C D açısı arkadaşlar otuz derece olarak verilmiş. Ee, bur- yine burada bir oran var. Hemen onu bir kullanalım. Bakın şuraya K diyeyim. Şurası ne yapacak arkadaşlar? üç K yapacak. A D'ye K dedim. B D arkadaşlar ne yaptı benim için? üç K yaptı. Tamam. Daha sonra ne verilmiş bakalım. D C uzunluğu sekiz santimetre olarak verilmiş. B C uzunluğu da on iki santimetre olarak verilmiş arkadaşlar. Bizden istenen şey alan A B C. Peki ta, tüm alan isteniyor. Şimdi şuradan bir kere şuna karar vermem lazım. Şimdi üç K'ya K şeklinde bir taban ayrımı varsa arkadaşlar şurada bakın üç K'ya K. Bir kere ben bunun alanını bulursam şunun alanını da bulurum değil mi? Çünkü bunun alanını hesaplayabilmem için gerekli şeyler verilmemiş arkadaşlar. Ama şuraya dikkat edersem ben buranın alanını hesaplayacağım şimdi. O zaman ilk karar verdiğim şey şu. İlk önce ben burayı hesaplamam lazım. Daha sonra tabanları oranını kullanarak şurayı hesaplamam lazım. Toplarsam tüm alanı bulurum. İlk önce bu çıkarımı yaptık. Şimdi o zaman şu alanı nasıl hesaplayabilirim? Bir orayı düşünmeye başlayayım. Şimdi otuz derece var arkadaşlar. Ki bu kenarlarında on iki santimetre ve sekiz santimetre var. Şimdi bakın trigonometriden bu otuz dereceyi nasıl kullanabilirim? Veya otuz altmış doksan üçgenden bu otuz dereceyi nasıl kullanabilirim diye bir düşünüyorum. Aklıma şu geliyor arkadaşlar bakın. Ben diyorum şuradan Şuraya bir dikme çekersem bu ne işime yarar? bir. otuz altmış doksan üçgeni gelir karşıma, onu kullanabilirim. iki. Yüksekliği indirdiğime göre bunu bulursam taban da var zaten elimde on iki santimetre. Direkt alanı hesaplayabilirim. Peki şimdi buradan ne yatıracağız arkadaşlar? otuz altmış doksan üçgeninde otuzun karşısına A dersem doksanın karşısına iki A demem gerekiyordu. Yani buraya A dersem buraya iki A demem gerekiyor. O zaman iki A sekiz ise burası ne yapacak arkadaşlar? dört yapacak. Güzel, artık bitti bakın. Çünkü taban uzunluğu var zaten. Yüksekliği de buldum otuz altmış doksan üçgeninden. Alan için ne diyeceğiz arkadaşlar? on iki çarpı yani taban çarpı yükseklik bölü iki. Hemen sadeleştirmeleri yapalım. Ne yapacak arkadaşlar? on iki çarpı ikiden yirmi dört yapacak. Bakın şurası, şunu şöyle gösterelim arkadaşlar. yirmi dört santimetre kare. Şimdi bakın geçtik buraya. üç K'lık tabana yirmi dört santimetre kare düşüyorsa K'lık tabana bölü üçe sekiz santimetre kare düşer arkadaşlar. Bu da tamam. Tüm alan bizden istenmişti. yirmi dört artı sekizden tüm alanda otuz iki santimetre kare olacaktır arkadaşlar artık. Evet, geçtik bir sonraki soruya. A B C bir üçgen. Tamam. Daha sonra ne verilmiş arkadaşlar bize? D E uzunluğuna K dersek yani oran verilmiş. A C uzunluğu iki K oluyor. Yani şuraya ben K dersem şunun tamamı iki K oluyor. Bu da tamam. Daha sonra F C uzunluğu altı santimetre olarak verilmiş. A B uzunluğu sekiz santimetre olarak verilmiş. Bizden alan D, E, F isteniyor arkadaşlar. Peki şimdi şurası isteniyor. Ne yapabiliriz? Şimdi arkadaşlar bakın dik üçgeni görüyorsunuz. Bu da önemli benim için. Şimdi ne yapabilirim diye düşünüyorum. Şimdi burada bir kere arkadaşlar şu oranı kullanabilirim. Yani K'ya iki K'lık bir oran kullanacağım. Şimdi bakın K'ya iki K'lık bir, K'lık bir oran kullanabilmem için ilk önce benim şuradan şurayı birleştirmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü burada e, A F C üçgeni elde ediyorum. Burada arkadaşlar ne yapacağım? Ne yapacağım A F C üçgeninde? Şurayı taban olarak alırsam iki tane yüksekliği veya işte bir, iki, üç tane yüksekliği aynı olan üçgen elde etmiş oldum. Tamam. Şimdi ben bu üçgenin alanını hesaplayabilir miyim? Bakın alan A F C'yi hesaplayabilir miyim diye bir hemen bakayım. Hesaplayabilirim arkadaşlar. Çünkü taban olarak şuraya alırsam kendime, bakın dikme burada var. Yüksekliği de o zaman nedir bu üçgenin? Budur. O zaman alan A F C için ne diyoruz arkadaşlar? altı çarpı sekiz bölü iki diyeceğiz değil mi? Taban çarpı, bakın şurası taban çarpı yükseklik bölü iki. O da ne yapacaktır? altı kere sekiz, kırk sekiz, ikiye bölersek yirmi dört arkadaşlar. Demek diyorum şuradaki alan yirmi dört santimetre kare. Peki şimdi nasıl kullanacağız arkadaşlar onu? Bakın burası çok basit artık. iki K'lık tabana yirmi dört düşüyorsa K'lık tabana arkadaşlar yarısı düşecek değil mi? O zaman yirmi dört bölü ikiden on iki santimetre kare diyeceğiz. Yani buradan istenen alan arkadaşlar on iki santimetre kare olarak bulunacaktır. Evet arkadaşlar, ikinci dersimiz de burada bitiyor. Üçüncü derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.